Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni Çağ Avrupa tarihinin son kısmı meşhur sanayi inkılabı. Kısa tanımı nedir? Kol kas gücünden makina gücüne geçiş olarak tanımlanır. on sekizinci yüzyılda İngiltere'de başlamıştır. Şimdi bu Avrupa'daki önemli gelişmeleri kimlerin başlattığını, nerelerde başladığını hatırlayalım. Coğrafi keşiflere ilk damgasını vuranlar İspanyol ve Portekiz denizcilerdi. Rönesans İtalya'da başlamıştı. Reform Almanya'da başlamıştı. Sanayi İnkılabı da İngiltere'de başlamıştı. Bunları kesinlikle not alın. Sanayi İnkılabı'nın yarattığı e, etkiler ne oldu? Bu domino taşı gibi birbirini tetikledi, reaksiyon verdirdi. Şimdi ne oldu? Sanayi İnkılabı, işte fabrikalar kuruldu. E, fabrikalar kurulunca üretim arttı. Üretim artınca daha çok iş gücüne ihtiyaç duyuldu. İşçi sınıfı ortaya çıktı. Bu köle ticaretini tetikledi. Devletler arası sömürge yarışı, yani ekonomik rekabet arttı, arttı, arttı. Nerede patladı? Birinci Dünya Savaşı'nda. Birinci Sanayi Devrimi olarak kabul edilen dönemdeki enerji kaynakları buhar, işte kömür ve demirdir. İkinci Sanayi Devrimi'nde ise petrol ve elektrik kabul edilir arkadaşlar. İki tane de önemli isim verelim. Denis Papin ilk buhar makinesini oluşturan adam ki o da nedir? Düdüklü tenceredir. Düdüklü tencerenin mucididir kendisi. James Watt'sa ateşli pompa sistemini bulmuştur. Bu da yine sanayi inkılabındaki önemli bir nokta. Osmanlı'ya bakarsak Osmanlı sanayileşemedi, sanayi inkılabını kaçırdı. Avrupa ucuza ve bol miktarda ürün üretiyordu. Bizde geleneksel el tezgahları vardı. Rekabete dayanamadı el tezgahları, kapandı. Dışarıya ham madde satıp dışarıdan işlenmiş mamul alan bir ülke oldu. Tabii ki lonca sistemi de buna bağlantılı olarak çöktü ve işsizlik artmıştır, yani olumsuz etkilemiştir. Avrupa'daki önemli gelişmelerin Osmanlı'ya artısını ve eksisine kısaca bakalım. bir. Coğrafi keşifler.
Artı mı eksi mi? Eksi. Neden? Ticaret yolları yön değiştirdi. Bu da Osmanlı ekonomisine ağır bir darbe. iki. Rönesans. Osmanlı ilk etapta Rönesans'ı takip etti mi? Etmedi. Ne oldu? Avrupa'nın gerisinde kaldı. üç. Reform. Artı mı eksi mi? Osmanlı'yı etkilememiştir arkadaşlar. Ne, neden? Zaten Osmanlı'da ne vardı? Dini hoşgörü vardı. Ki reform biliyorsunuz din ve mezhep özgürlüğü sağlıyordu. Avrupa'da, Osmanlı'da zaten bunlar vardı. Bu yüzden etkilemedi. E, dört diyoruz. Sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı zaten eksi, çünkü Osmanlı ne yapmadı? Sanayileşemedi. Bunu kaçırmış oldu. Ekonomik zayıflama diyelim. Evet arkadaşlar, böylece Avrupa, Yeni Çağ Avrupa tarihini de bitirmiş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.